Çok değerli arkadaşlarım, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk kitabını tanıtmaya devam ediyorum. Atatürk'ün Ankara'ya gelişi bu arada çok değerli arkadaşlarım, yarın on üç Ekim Ankara'nın başkent oluşu. O yüzden ben bugünü size uygun buldum. Ankara'ya geliş, ilk geliş. Çok değerli arkadaşlarım, fotoğrafı yakından gösteriyorum, bakınız. Ankara'ya ilk geliş. Mustafa Kemal Atatürk Hazretleri başında kalpak ve diğer erkan ile birlikte Ankara'ya geliyor. Kazım Karabekir Paşa heyeti temsiliğinin Ankara'ya gitmesine taraftar değildi. Demek ki Atatürk'e Kazım Karabekir Paşa heyeti itiraz etmekte. Bildiğiniz gibi Atatürk yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'ya gelmişti. Vaziyeti umumiyeyi idare ve sevk mesuliyetinin devruhte edenler en mühim hedefe ve en yakın tehlikeye mümkün olduğu kadar yakın bulunmalıdır. Yeni mebuslarla Ankara'da görüşmek teşebbüsü olmuş değerli arkadaşlarım. Ve Bayburt'ta bir yalancı peygamber zuhur etmiş. Tarih dokuz bir bin dokuz yüz yirmide yalancı peygamber ortaya çıkmış. Harbiye Nazırı Cemal Paşa işbaşından genç kumandan unsurları uzaklaştırmak istiyor. Harbiye Nazırı Cemal Paşa, dediklerim yapılmazsa istifa ederim ve Meclisi Mebusan'ın açılması bir hayali muhal olur diyor. Düveli İtfiye, İtirafiye Fevkalade mümessillerinin Ali Rıza Paşa kabinesine verdikleri müşterek bir takrir. İtilaf devletlerinin Karadeniz Başkomutanı Osmanlı Devleti'nin Harbiye Nazırı'na doğrudan doğruya talimat ve emir vermektedir. Nispet ve merhamet niyaz etmekle millet işleri, devlet işleri görülemez diye bir karar almış Mustafa Kemal Atatürk. Ankara halkı ile yakından tanışmak için verdiğim konferans diye Atatürk'ün bu Nutuk kitabında bir yazısı var. Ankara'ya gelen mebuslarla yaptığım temaslar diyor Mustafa Kemal Atatürk. Türk milletinin en bariz arzu ve imam kurtuluştur.
Fikri, milli ve teşkilat-ı milliyenin kısa bir zamanda temin ettiği şeref ve mevcudiyeti istikrar edenler ve Ankara'da toplanmak. Harbiye Nazırı Cemal Paşa'nın işten uzaklaştırılması teklifi karşısında Ali Rıza Paşa kabinesi. Çok değerli arkadaşlarım. Anadolu'da bulunan ecnebi zabitlerin tevkifi kararı. Yani Anadolu'da neler var? E, yabancı subaylar var. Onları yakalama kararı çıkartılmış Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları tarafından. Meclisi Mebusan Reisi olmam mahsurlu görünüyor diyor Mustafa Kemal Atatürk. Zorunluyum diyor, beni meclis başkanı reisi olarak seçmeleri diyor. Hükümeti bilakaydü şart düşürmek ve kat'i mücadele vaziyeti almak lüzumu Ali Rıza Paşa ve kabinesinin mahiyeti açıklanmış çok değerli arkadaşlarım. Aldatıcı vaatler ve ağır iftiralar var. Burada çok değerli arkadaşlarım, Ankara'da ilk çalışma günlerinde bakın Atatürk'ün küçük bir masası var. Çok değerli arkadaşlarım, yakından bakınız. Biz bu koşullarda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurduk ve sizlere armağan ettik diyor Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları. Çok değerli arkadaşlarım. Milli bir kabine teşkili imkansızlığı, Kuvayi Milliye'nin devamı faaliyeti hakkındaki efkarı kontrol. Yani aynı düşüncede karar almışlar değerli arkadaşlarım. Zuhurata tabii olamamazlık. Akbaş Cephaneli ve Köprülü Hamdi Bey, Anzavur'un milli cephelerimizi arkadan vurmak teşebbüsü var çok değerli arkadaşlarım. Ali Rıza Paşa kabinesinin istifası, padişah icra bu hal ve vaziyete göre birisini sadarete intihap edeceğim diyor. Beni muamelat ve icraata müdahaleden men etmek isteyenler benden tedabiri müessire bekliyor diyor Mustafa Kemal Atatürk. Salih Paşa sadrazam oluyor. Çok değerli arkadaşlarım, altı Mart bin dokuz yüz yirmi. Trakya'da Cafer Tayyar Bey'in takip ettiği yanlış bir noktayı nazar. Karakol Cemiyeti İstanbul'da teşkilatını Tevsiye çalışıyor. İstanbul'daki Kuvayi Milliye Rüyasası'nın tevkifi hakkında Londra'dan gelen emir. Şuraya bakın değerli arkadaşlarım. Londra'dan, İngiltere'den bize emir veriyorlar. Biz emirle iş görecek adam değiliz. Daha önce size belirtmiştim. Atatürk'ün otuz Ağustos'ta İngilizlere oynadığı oyunu söylemiştim. Çünkü e, Yunanlılar İngilizlerin kuklasıydı ve Atatürk onları nasıl aldatmıştı oraya bir elçi göndererek. Bunları ben daha önceki konuşmalarımda size dile getirmiştim. İstanbul'un işgaliyle ilgili Atatürk'ün onuncu yıl nutukunda bir yazısı var. Manastırlı Hamdi Efendi, İtilaf kuvvetlerinin telgrafla memlekete yapmak istedikleri resmi tebliğ var. Ecnebi devletlere yaptığım protesto diyor Atatürk. Bakın dünyaya meydan okuyan lider ne yapıyor? Onlara bir protesto çekiyor. Millete neşrettiğim, yayınladığım beyanname ve ilk günlerde Büyük Millet Meclisi ve civarı. Çok değerli arkadaşlarım, yakından gösteriyorum. İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi ve civarı. Ben bin dokuz yüz, çok değerli arkadaşlarım, bin dokuz yüz yetmiş yılında burada kitap satıyordum. Buranın her halini bilirim. İnebolu Sokak, Stat Oteli'nin arkası burası. Çok değerli arkadaşlarım. Eski iki katlı Ulus İşhanı'nın tam arkası. Salahiyeti fevkalade haiz bir meclisin Ankara'da içtima kararı alınmış. Celalettin Arif Bey ile noktayı nazar ihtilafında bulunulmuş. Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün yapılan merasim, Büyük Millet Meclisi'nin ilk toplantılarından biri. Çok değerli arkadaşlarım, Atatürk biliyorsunuz meclisi bir cuma günü büyük alkışlar içerisinde açmıştı. Celalettin Arif Bey Meclisi Mebusan Reisliğini bırakamıyor. İntihabat esnasında bazı yerlerdeki büyük hükümet memurlarının çıkardıkları e, müşkilat ve zorluklardan Atatürk onuncu yılında bahsetmiştir. Samsun'daki zabıtan arasında güya padişah perestlik hissiyatı varmış diyor Mustafa Kemal Atatürk. Türkiye Büyük Millet Meclisi en sonunda toplanıyor. yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yirmide karar alınmış değerli arkadaşlarım. Heyeti Temsiliye namına Mustafa Kemal'in imzası, indeks ve bu birinci kitap bitti çok değerli arkadaşlarım. Gelelim ikinci kitabımıza. İkinci kitap cilt iki, bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yedi yılları arasında. Çok değerli arkadaşlarım, bin dokuz yüz yirmi yedi yılından sonraki durumu biliyorsunuz. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Harf İnkılabı yapılmıştır. Cumhuriyet Halk Fırkası'nın on beş yirmi Teşrin evvel bin dokuz yüz yirmi yedi tarihler arasında toplanan ikinci Büyük Kongresi'nde söylenmiştir bu yazı ve bin dokuz yüz otuz dört yılında basılan ilk, ilk Türkçe nutuktur çok değerli arkadaşlarım. Birinci hamurdur. Daha önce söylemiştim. Türk milletinin takip etmesi lazım gören siyasi prensip milli siyaset üzerinde Mustafa Kemal Atatürk bir konuşma yapmış. Hükümet teşkilatı, hakimiyeti milliye esasına müstenit yani dayanan halk hükümetidir. Cumhuriyet diyor. Cumhuriyet yönetimini kuracağım diyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi reisliğine beni seçti diyor Mustafa Kemal Atatürk. İcra Vekilleri Heyeti Teşkili, Hıyaneti Vataniye Kanunu ve İstiklal Mahkemeleri Teşkili. Biliyorsunuz Ergün Aybars'ın, bende kitapları var çok değerli arkadaşlarım. İstiklal Mahkemeleri ilgili anıları çok güzel anlatmış Ergün Aybars arkadaşımız. Dahili isyanlar var bu arada. Ee, Anzavur isyanları var, Düzce isyanı var Bolu'da. Hilafet ordusu ve Yeni Han Yozgat'ın Boğazlayan isyanları var. Cenub hudutlarımızda olan hadiseler var ve çok değerli arkadaşlarım bir de isyan Konya'da çıkmış. Harp cephelerinin vaziyetinden bahsedilmiş çok çok değerli arkadaşlarım. Burada da Büyük Millet Meclisi'nin ilk yedinci dönemi günü. Bakın, görmek isteyenler burayı görebilirler. Benim hayatım buralarda geçti. Yakından görünüz bu eski meclis değerli arkadaşlarım. İstanbul, Ankara ile temas arıyor ve bu teması Nurettin Paşa temine çalışıyor. Nurettin Paşa Ankara'ya geliyor çok değerli arkadaşlarım. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin harici meseleler hakkında ilk verdiği karar Moskova'ya bir heyet ilzamı yani gönderilmesi. İlk umumi Yunan taarruzuna karar veriliyor. Yunan taarruzu karşısında milli cephelerin bozulması üzerine mecliste şiddetli tariz ve tenkitler var. Atatürk bunların hepsine kulak tıkamış değerli arkadaşlarım. Çünkü Atatürk ileriyi gören bir kişi ve planlar yapıyor. Yunanlıların, İngilizlerin böyle bölmesini istiyor. Yani onlar e, mecliste birbirlerini yiyorlar, birbirlerine düşecekler, bize saldıramazlar diyor. Atatürk tam tersini yapıyor çok değerli arkadaşlarım. Daha önceki konuşmalarımda anlatmıştım. Ciddi teşkilat-ı askeri yapabilmek için, bunda imkanı, başarıyı temin edebilmek için zaman şarttır. Zamanla yarışıyoruz çok değerli arkadaşlarım. Biz bütün savaşlarda zamanla yarıştık. Çerkez Ethem Bey ve kardeşlerinin ilk defa şayanı dikkat görülmeye başlanan bazı tavır ve muameleleri Celalettin Arif, Hüseyin Avni Beylerin Erzurum'a gidişi ve oradan ortaya attıkları meseleler çok değerli arkadaşlarım. Celalettin Arif Bey'in Vasi Mikyas'ta Vilayet-i Şarkiye Valiliği teklif ediliyor. Celalettin Arif Bey kendi kendisine Erzurum Vali Vekili oluyor. Kendi kendine vali olmuş bakın arkadaşlarım. Şark cephesinde Ermenistan'a taarruz kararı verdiğimiz sırada Celalettin Arif Bey'in ultimatomu ve ve çok değerli arkadaşlarım, kahraman Erzurum ahalisinin bana açtığı ağuşu, yani Erzurum halkı ağuş kucak açmak demek, Atatürk'e kucak açmış ve samimiyeti suistimal edebileceğine asla ihtimal veremedim diyor. Biz çok değerli arkadaşlarım, Nene Hatunların torunlarıyız. Helal olsun sana Erzurum. Atatürk'e en güzel sahip çıkan, dimdik duran illerimizden birisi de Erzurum'dur. Ve Şark cephemizde Ermenilerle harp başlıyor. Ordularımızın ümera, yani amirlerden oluşan zabitane hakkında malum olan bir hakikat, Hükümet-i Milliye'nin akdettiği ilk muahede Gümrü Muahedesi Anlaşması, Trakya'daki vaziyet çok değerli arkadaşlarım. Trakya'daki kolordumuzun icabatı askeriyi, vatanseverlik namusumuzu yapamamasının yegane mesulü Cafer Tayyar Paşa'dır diyor. İkinci Konya isyanı oluyor. Bu Konya'da isyanlar bitmiyor değerli arkadaşlarım. Ordudan fayda yoktur sözleri ve Garp Cephesi Komutanı'nın taarruz teklifi. Taarruz edeceğiz diyor Mustafa Kemal Atatürk. Biliyorsunuz yumruğunu meclis kürsüsüne vurarak hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır, o satı bütün vatandır diyen sesin mertliğini nasıl göre, unutabiliriz değerli arkadaşlarım? Ve Atatürk'ün dediği gibi ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Gediz taarruzu var çok değerli arkadaşlarım. Atatürk sonra devam ediyor. Ee, bu düşmanlar Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde boğulacaktır diyor. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her bir toprağı kan dökmedikçe karış karış hiçbir noktası, hiçbir toprağı düşmana teslim edilemez. Ya istiklal ya ölüm diyor Mustafa Kemal Atatürk. Çerkez Ethem ve kardeşlerinin çıkardığı dedikodular. Ah Çerkez Ethem, biz senden neler çektik. Mecliste görülen aykırı temayüller ve Nazım Bey'in dahiliye vekilliğine intihaatı karşısında ihtiyar ettiğim hareket Milletvekillerinin intihap ederken çok dikkatli ve kıskanç olmalıdır diyor. Ali Fuat Paşa'nın Moskova Seferi Kebirliği'ne tayini ve cephenin ikiye ayrılması kararı alınmıştır. Süratle muntazam ordu ve büyük süvari kitlesi vücuda getirmek ve gayrimuntazam teşkilat fikrini ve siyasetini yıkma kararı alınmıştır. Zahiren bizi mülahim zannolunan bir politika ile dahilden bizi inhilal ettirmek teşebbüsü var değerli arkadaşlarım. İstanbul'dan iktidar mevkiine getirilen Tevfik Paşa'nın kabinesi Ankara ile temas imkanı arıyor. Bilecik mülakatı kararlaştırılıyor. Ethem ve Tevfik kardeşlerin muhalefete geçmesi kararı çıkmış buradan. Tevfik cephe kumandanı tanımıyor. Mustafa Kemal diyor ki Tevfik Bey, ben sizi tanımıyorum. Tanıma kardeşim. Mustafa Kemal dünyaya bedeldir. Ethem, Tevfik kardeşler ve kendilerinin hem fikri olan bazı arkadaşlarının hükümeti milliye isyanı. İsyan ediyorlar. İsyan edin siz arkadaşlarım. Atatürk dünyanın en iyi lideridir. Tek başına halleder. Milli mücadelenin ilk günlerinde birinde Büyük Millet Meclisi Reisi ve Garp Cephesi Komutanı, çok değerli arkadaşlarım, bakın yakından gösteriyorum, çok yakından bakınız değerli arkadaşlarım. Burada Atatürk ve İsmet İnönü, iki büyük komutan. Birincisi tek adam Şevket Süreyya Aydemir kaleme almıştır çok değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz. Tek adam Mustafa Kemal Atatürk, ikinci adam da İsmet İnönü. Bunları almak isteyenler takım halinde kütüphanemden temin edebilirler değerli arkadaşlarım. Bilecik e, mülakatı var. İzzet ve Salih Paşalar Ankara'ya gelmişler. Ethem kardeşler zaman kazanmak için bizi ifade çalışıyorlardı diyor. Çerkez Ethem hükümetinin kanunlarını tanımıyor. Hükümet kanun çıkarmış. Çerkez Ethem diyor ki ben tanımam. Ya sen haydut musun kardeşim? Ortada Mustafa Kemal Atatürk var. Demirci Efe'de harekete geçiyor. Reşit orduyu ızlale teşebbüs ediyor ve Çerkez Ethem'e bir nasihat heyeti gönderiliyor. Anlamıyor Çerkez Ethem ne desen desin, nasihat heyeti gönderiyor Mustafa Kemal Atatürk. Asi Ethem ve kardeşleri aleyhine harekatı fiiliye geçilmesine emrettim diyor Mustafa Kemal Atatürk. Çok değerli arkadaşlarım.
Ve Ethem kardeşleri kuvvetleri ile beraber düşman saflarında layık oldukları vaziyeti aldılar. Birinci İnönü zaferinin konuşulması var. Çok değerli arkadaşlarım. Birinci İnönü zaferinde kaldım. Bir sonraki konuşmamda bunlara devam edeceğim. Ve çok çok güzel orijinal resimler de var. Bunlar ilk baskı nutukta var. Bunları sizlerle ileride paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere değerli arkadaşlarım. Sazın ve sözün sultanı Simsaroğlu Fırat Ergenekon. Canlarımsınız.